İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır kum gibi muhteşem bir perişan kurabiye yaptık. Sizleri daha çok bekletmeden hemen tarifine geçelim. Ben yoğurma kabıma yüz elli gram margarinimi aldım. Hemen üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitredir. Sıvı yağımı ve katı yağımı şöyle bir kabaca toparlıyorum. Hemen üzerine bir tane yumurta. Yumurtamla da şöyle bir güzel karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi katmaya devam edeceğim. Bir bardak çay bardağıyla pudra şekerimi, yarım bardak nişastamı alıyorum. Çay bardağı ölçüm dediğim gibi yüz yirmi beş litre. Hemen yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilyamı da ilave ettikten sonra bütün malzemelerimi hemen harmanlayıp unumu katalım. Bir adet de limon rendesi rendeledim. Limon rendelerseniz gerçekten güzel bir aroma veriyor kurabiyemize. Bunu tavsiye ediyorum. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Haftalarca bayıl, bayatlamayan, e, yumuşamayan bir kurabiye. Yapın, deneyin diyorum. Limon rendemi de katıp karıştırdıktan sonra unumuzu ilave ediyorum. Unun büyük bölümünü kattıktan sonra spatulamla şöyle bir karıştırıyorum. Hamurum yoğunlaştıktan sonra spatulamı çıkarıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Çok kolay ve pratik bir tarif arkadaşlar. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Kum gibi ağızda dağılan, ağzınızda eriyen muhteşem bir lezzet. Ben bugün ceviz ve kuru üzüm tercih ettim içine atmak için. İsterseniz kayısı, incir de doğrayıp atabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Fındık yerine fıstık, badem, fındık da kullanabilirsiniz. Çok çabuk toparlanan bir hamur. Ben unumun hepsini kullandım. Benim un ve ölçüm üç bardak artı iki kaşık unum vardı. Ölçüm tam geldiği için fazla hamur, un katmıyorum. Siz yine de kontrollü ekleyin ununuzu. Unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne göre e, un alımınız farklı olabilir.
Kulak memesinden biraz daha yumuşak, gördüğünüz gibi ele yapışmayan muhteşem bir hamur elde ettik. Hemen bu arada cevizimizi ilave ediyoruz ve kuru üzümümüzü. Ben üzümlerimi yıkadım. Güzelce süzdürdüm, kuruttum. Ondan sonra hamuruma ilave ediyorum. Tam da buraya kadar geldiyseniz değerli takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Hemen yağlı kağıdı koyduğum tepsimi yanıma aldım. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp koparıp hafifçe düzeltiyoruz. İsterseniz koparıp atabilirsiniz de. Bu kurabiyenin ismi de buradan geliyor. Perişan kurabiyesi. İsmi perişan ama yerken gerçekten mest eden bir lezzet. Gördüğünüz gibi çok fazla e, kesmedim editlerken. Görün ne kadar kolay, ne kadar basit olduğunu diye. Hamuru yapmaya başladım. Fırına sürüp pişmesi bir saatte hepsi bitti arkadaşlar. Bu kadar pratik olduğunu söyleyebilirim. Ben kurabiyelerimi yaparken fırınımı da diğer yandan yüz seksen derece alt üst fanlı ayarda açtım. Biz kurabiyemizi fazla kızartmıyoruz. Pembeleşince hemen fırından almanızı tavsiye ediyorum. Benim on altı on yedi dakika gibi kısa bir sürede kurabiyelerim pişti. Yapımı da çok basit. İsterseniz elinizde dondurma kaşığı varsa onunla da alıp koyabilirsiniz. Yemek kaşığıyla da alıp koyabilirsiniz. Ben elimle tercih ettim bugün. Benim hamurumdan bir fırın tepsisi dolu dolu çıktı. Çok bereketli bir tarif arkadaşlar. Benim hamurumu bitirdim. Tepsim doldu. Isınmakta olan fırınıma hemen kurabiyelerimi veriyorum.
Benim kurabiyelerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok fazla kızartmıyoruz. Altları çok güzel kızarmış. Hemen sizlere iç dokusunu da göstereyim. Nasıl kum gibi dağılan kıyır kıyır bir kurabiye. Ağzınızda eriyip gidecek. Gördüğünüz gibi parmaklarınızı değdirdiğiniz anda kırılıp dağılan bir kurabiye. Yapın, deneyin diyorum sevgili arkadaşlar. Ben hemen alıp servis tabağıma çıkarıyorum soğuyan kurabiyelerimi. Çayınızın yanında, kahvaltınızın, kahvenizin yanında veya gelen misafirlere de ikram edebilirsiniz. Çok kolay, pratik bir tarif. Yapıp deneyenler bana da yazarsa çok mutlu olurum. Siz kurabiyemin gördüğünüz gibi alırken dağılıyordu arkadaşlar. Tepsiden alırken dağılıyor elimde. Gerçekten muhteşem. Yapın. Herkes e, yapsın diye paylaştım videomu. E, siz kurabiyemin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hatta tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.